Hepimizin zaten hedefi adaleti tesis etmek. Biz de bize verilen her görevi, bize emanet edilen her koltuğu adaletle yöneterek hakkını vermeye çalışıyoruz. Hazreti Ali'ye atfedilen bir söz var. Devletin dini adalettir diye. Biz adaletten şaşamayız. Hukuk devleti çerçevesinde adil olan her neyse onu yapacağız. Bu sosyal denge tazminatında da kıymetli memur kardeşlerimin yaşanan ekonomik süreç içerisinde ciddi bir erimesi vardı gelirlerinde. Elimizdeki imkanlar doğrultusunda bunu bir nebze olsun çözmeye çalıştık. Memurlarımızdan, işçilerimizden, belediye çalışanlarımızdan beklentimiz bu fakir milletin tüm kaynaklarını titreyerek kullanmaları, emanete, milletin emanetine ihanet etmemeleri, millete ve devlete sadakatle bağlı kalmaları. Bunu yapmanın da tek yolu var, işini tam ve doğru yapmak. Sizlerden talep ettiğimiz tek şey bu. Lütfen size verilen işi tam ve doğru yapınız. İşinize dört elle sarılınız. Bunu yaparsanız her bir milletimizin her bir ferdi kendine tevdi edilen işi, işin ne olduğunun da hiçbir önemi yok. Yani bir sokağı süpürmekten işte maliye hazinesindeki en büyük efendim kalemi yapmaya kadar hepsi aynıdır. Hepsinin ilkesi tektir. Kendine verilen işi tam ve doğru yapmaya çalışmak. Bunu yaparsak, her bir fert bunu yaparsa gerçekten bu memleket yükselir, büyür. Hepimiz bundan istifade ederiz. Ben bu duygu ve düşüncelerle 2022 yılında tüm memurlarımıza, tüm belediye çalışanlarımıza hayırlı görevler diliyorum. İnşallah hem Batman hem de ülkemiz 2022 yılında çok iyi noktalara gelecektir. Bunun için hepimiz karınca kararınca elimizden geleni yapalım. Ben tekrar hayırlı uğurlu olsun diyorum. Uygun görürseniz hep beraber imza atabiliriz. Buyurun.